Times miydi en son? The Economist'ti pardon. Economist'teki kovboyu gördünüz mü? Onu soracaktım. The Economist'te.
Evet, gördüm. Evet, evet gördüm.
O
Çok atın bacakları çok uzun, böyle direk gibi.
uzun. Dikkat ettiniz mi ona?
Evet, paylaştım zaten. Direk gibi üstünde de bir tane kovboy vardı. Ama demek ki siz bunu bir yorum yapacaksınız hocam.
Ben bir yorum yapacağım. Çünkü o atın ayakları niye uzun? Bak The Economist hep bir mesaj verir. Bir önemli mesaj verir. The Times de verir ama Economist çok önemli mesajlar veriyor. The Economist'in verdiği o atın ayaklarının uzun. Dikkat edin, o bir kapıya benziyor. Kapı orası. Atın ayakları uzun.
Hı hı.
Atın o ayakları uzun olan alana bakın, bir kapı. Nerenin kapısı? Dikkat edin, kovboy yüzünü nereye çevirmiş? Kuzeye çevirmiş. Kovboy kuzeye bakıyor. Kafası eğri böyle bakıyor kovboy. Kuzeye bakıyor. Dikkat ettiniz mi?
Hı hı. Hı hı.
Önüne bakmıyor. Kovboy atın üstünde kafasını kuzeye çevirmiş. Bir kapı. Bir kapı açılacak diyor. Kuzeyde bir olay meydana gelecek. Kuzeye bakın diyor. Yönünüzü kuzeye çevirin diyor. Kuzeyde önemli olaylar var. Dikkat edin, ben sizle bir program yaptım. Size YouTube'da bunu o ileride işinize yarayacak dedim.
Evet,
Siz de bunu başlık yaptınız. Neydi başlık? Tehlike kuzeyden gelecek. Siz yaptınız o başlığı. Kabul mü?
evet, evet, tabii ki. Evet.
Tehlike kuzeyden gelecek dedim. Yani dünyanın bütün kuzey, Danimarka da kuzey. Dünyanın bütün ülkelerinin kuzeylerine bakın. Kovboy yüzünü kuzeye çevirmiş. Resme bir daha baksınlar. Ve o ayaklar, uzun ayaklar bir kapı. Neyin kapısı? Kuzeye doğru bir kapı açılıyor diyor. Ve kovboyun kafası kuzeyde. Çok fazla girmeyeyim. Yine Instagram cezası almayın. Aslında orada neler söyleyeceğiz neler. Instagram cezası yersiniz. O yüzden yine yayınlarınız kısıtlanmasın diye sizi zor durumda bırakmayalım.
Evet, tamam.
Amerika bam bam, <laughs> Amerika bam bam yapmasın size, evet.
Estağfurullah. Yani Amerika'yı eleştirince işine gelmiyor tabii ki ama mecbur bazen yapmak durumundayız. Kusurumuza bakmasın. Hocam aslında sormak istedim, dolarla alakalı bir şey sormak istiyorum. Bu en son kapalı çarşıda dolar 20 liradan alış gördü. Ekonomist dergisinin kapağına baktığımız zaman da aslında doların bitişini de görüyoruz. Ama 20 liradan alış görmesi Türkiye'de kapalı çarşıda nasıl bir gelişme olacak ki dolar yavaş yavaş düşmeye başlayıp sonra da varlığını bitirecek? Oradaki gelişme, önemli gelişme ne olabilir?
Gökyüzü, doların kuruluş, yani piyasaya çıkışı ve yayınladığı tarihi biz biliyoruz. Para birimlerinin, Amerika'nın doları piyasaya sürdüğü anı da bildiğimiz için haritasına göre biz bakıyoruz ona. Progres haritalara baktığımız zaman dolar bu dönem 1-2 sene dalgalı, inişli çıkışlı bir döngüden, bakın dalgalı bir döngüden geçecek ve zaman içinde bitecek. Dolar değerini 2 yıla kalmaz bitirecek. Yani düşüşe geçiyor. Zaten doların düşüşe geçeceğini ben hep söylemiştim programlarda.
Tamam, bir ara yükselebilir. Yani bir ara artabilir. Şimdiden dalgalı iniş çıkış yapabilir.
Hı hı.
Ama biz bu iniş çıkışın dalgalı sürecin daha önce size de söylediğim gibi Çin ve Rusya'nın dış ticarette dolarla alışveriş yapmayı bitirdik, kendi para birimimizle yapacak dedikten sonra dolar bundan sonra 1-2 yıl içinde zaten çökeceğini, biteceğini, değerinin azalacağını biliyorduk. Amerika da bu durum için hızlı bir önlem alıyor. Ve Amerika tabii ki öyle nal toplamıyor yani Amerika. Atı koymuş ama atla nal toplamıyor orada.
Hı hı.
Orada bir şeyi anlatmaya çalışıyor. Siz ne yaparsanız yapın. Hey Kuzeyliler diyor. Kuzey ülkeler Rusya, Çin'e, şuna buna diyor kapıda. Bak kovboyun kafasını kuzeye çevirdim diyor. Yani orada neyi söylüyorsa Amerika? Şunu söylüyor. Ben de dijital para birimimi hazırlıyorum. Yani altında kalmayacağım diyor. Doların değeri düşse ne olur? Dijital paramı çıkaracağım diyor. Yani alternatif hazırlıyor zaten Amerika. Fed hiç altında kalır mı yani? Amerikan Merkez Bankası altyapısını hazırlamaya başladı. Ülkeler dijital paralarını çıkartacaklar. İşte ona göre yine kafa tutacak. Para birimindeki gücüyle, dijital parasıyla dolara benzer bir kafa tutma politikasına hazırlanıyor. Amerika henüz daha 20-30 yıl daha çökmez yani. 20-30 yıl böyle dalgalı dalgalı inişe, inişe, inişe geçer. Sonra 30-35 sene sonra tamamen eyaletlere ayrılık yaşayacak. Eyaletlere parçalanacak bir kıta haline gelecek. Yani artık özelliğini yitirecek. Ama bir 30 yılı var. Öyle birdenbire hemen çökmez yani. Çünkü altyapısı var. Belli bir ekonomik ağ sistemi var. O ağ sistemini 25-30 sene daha sürdürürler yani.
O zaman son olarak Almanya'ya değinmesek olmaz. Almanya'ya da son bir dokunduralım. Almanya'nın durumu nedir hocam? Orada da giderek farklı bankalarda çöküş seyrediyoruz. Almanya'nın son durumu ne?
Türkiye'nin en büyük bankası ne?
Devlet bankası mı yoksa özel banka mı?
Yani herhangi en büyük banka düşünün. Aklınıza ne gelir? En büyük banka.
İş Bankası.
İş Bankası. Şimdi o zaman Almanya'yı konuşalım.
Hı
Almanya'nın en büyük bankası Deutsche Bank.
hı.
Deutsche Bank bir iflas etti, çöktü. Tahviller yüzünden çöktü. Şimdi Almanya'nın en ünlü, en sağlam ve garantici diyeceğiniz Deutsche Bank battıktan sonra Almanya'nın ekonomisinin iyiye gitmediğini ben zaten siz bir Almanya programı yaptığında ben ne dedim? Scholz güzel çalışmıyor. Almanya'nın ekonomisi giderek kötüleşiyor. Almanya'da işsizlik artıyor. Almanya'da Hayat pahalılığı yükseliyor. Eski kalite yok. Çünkü Oğlak Burcu'nda çok disiplinli, çalışkan, zengin bir toplumken tekrar 92 yılında Berlin Duvarı'nı yıktıktan sonra Terazi Burcu'nda kuruldu. Terazi Burcu'nda kurulan ülkeler çerçöptür yani. <laughs> Doğru dürüst ilerlemez. Hep böyle rahat yaşayayım, yiyeyim içeyim, sanat, zevk, keyif, terazi tembel, Oğlak gibi çalışkan bir haritaya sahipti. 92'de tekrar kuruldu. 91-92 Berlin Duvarı'ndan sonra iki Almanya birleşti. Yeni bir kuruluş yaptılar. O kuruluş haritası iyi bir harita değildi. Terazi, yiyeyim içeyim, gezeyim, sanat, tembellik, yan geleyim, yatayım. Yani teraziden ne olur yani? Şimdi o yüzden terazi mayalı bir ülke üretemez, sanat üretir, üst yapı üretir, güzellikler üretir. Almanya'nın her şeyi bozuldu. Eskiden Alman malı derdiniz. Yani şu Alman malı dediğiniz zaman menşei Alman, çok sağlam, garantici.
Evet.
Oğlaktı çünkü. Sağlam ve garantiydi. Kaliteliydi, A kaliteydi. Şimdi Almanya'dan gelen sucukları ben yemiyorum, çöpe atıyorum. Gönderiyorlar, getiriyorlar. O kadar lezzetsiz, o kadar kalitesiz ki. Almanya'dan eskiden bir şey gönderiyorlardı. Çikolatasıydı, sucuğuydu, şusuydu, busuydu. Çok kaliteliydi. Şimdi Almanya'dan gelen çikolataların ne tadı var, ne tuzu var, ne sucuğu, hiçbir şeyinin tadı tuzu yok. Çünkü onları da bozmuşlar. <laughs> Terazinin girdiği yerde ne olur? Yani yumuşar, yani lay lay lom olmuş. Eski oğlak katıcılığı yok. Şimdi ülkenin bir kere haritası bozuldu 91'den sonra. Merkel çok başarılıydı. O 15 sene güzel yönetti. Merkel o birleşmeden sonra iyi bir çimento oldu. Kadın çok başarılıydı. Demir Lady'ydi Almanya'da. Merkel'in etkisinden sonra Scholz ve koalisyon ortakları başarılı çalışamıyor. Bir şey yok. Almanya üretemiyor. Bakın Almanya giderek kötüye gidiyor. Almanya güçlü bir ekonomiye sahip değil artık. Hala o eski kafalı insanda eskide kalmış kafa. Hala Alman ekonomisi Alman. Ya Alman battı battı. Alman ekonomisi bitti. Deutsche Bank battı. Uyanın da battı. Dev banka battı. Türkiye'de ne diyorsun? En büyük banka İş Bankası işte. Örnek ver dedim. İş Bankası'na bir şey olduğundan değil.
Hı
Hani örnek dedim. Bir ülkenin en ünlü bankası.
hı.
Deutsche Bank batıp da bir ülkenin ekonomisi iyi olabilir mi ya? En garantici görünen demek ki Almanya çürümeye başladı. Bitti. Scholz başarısız. Seçimlerde Scholz'ü gönderecek Almanlar. Ama işte yerine kim seçilebilir? Almanya nasıl toparlanabilir? Almanya'nın kuruluş haritası bundan sonra zar zor geçinen lay lay lom bir topluma doğru gidiyor. Terazi Hani işin espri tarafı vardı. Terazi, lastik, jimnastik. <laughs> Yani başka bir şey çıkmaz ondan. İşin komik ve esprili kısmı bu yani. Bir astrolog olarak böyle bir espriyle de burayı toplayayım. Bir cacık olmaz teraziden. Yani bir ülkenin ayakta durması için güçlü harita ağlarına sahip olması lazım. Almanya Oğlak'taki nemaları yiyor.
Hı hı.
Yıllarca Oğlak Burcu'ndaydı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulunca. Oğlağın başını yiyor.
Evet.
Nemalarını hala yiyor. Bir 10 sene kadar anca daha oğlan nemalarını belki yer ama hep tökezleyerek inişe doğru geçer. Almanya'daki Türkler, Almanya'daki mülteciler hepsi 5 ile 10 sene sonra kendi ülkelerine kaçacak. Herkes kaçacak derken ayrılacak, yani göç edecekler.
Yani
Almanya'dan daha bir cacık olmaz. Ben size söyleyeyim, bakın yazın bunu. Almanya'dan bir cacık olmaz. Alman ekonomisi bitiyor. Kimse kurtaramaz. Ülkenin haritası yanlış. Teraziden bir şey olmaz. Teraziden sanat olur, aşk olur, sevgi olur, ikili ilişkiler olur, lay lay lon bir hayat olur, yiyelim içelim, lale devri olur. Terazinin <laughs> getireceği lale devridir. Lale devrinde kendini hisseder. Halk açken kendisi lale devrinde yaşayan bir grup azınlığa döner. Almanya'nın da sonu bu. Bakın Almanya'dan bize hediye gelen sucukları, çikolataları yemiyoruz. Artık çöpe atıyoruz, istemiyoruz. Biz onlara gönderiyoruz artık. Yok çünkü Almanya'nın tadı tuzu kaçtı. Gıdası da bozuldu. Alman ekonomisi eskiden oğlakken güçlüydü. Ben Almanya'da bizi izleyen çok da insan var şu an biliyorum ki ben de şimdi Almanya'ya gideceğim. Davet ettiler. Weil im Rhein'a gideceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben Almanya'da da bunu söyleyeceğim. Yani beni yayına alacaklar. Ben yayında da bunu söyleyeceğim. Mayıs sonu gidiyorum. Yani Mayıs sonunda orada olacağım daha doğrusu.
hı hı.
Yayın yapacağız. Ve burada söyleyeceğim. Ülkenize sahip çıkın. Üretime geçin. Almanlar yaşlanmaya başladı. Oğlağın bıraktığı disiplinle yediklerini yediler. Artık hazine bitiyor. Yani Almanya'da da gemi su almaya başladı. Deutsche Bank'ın batışından uyanın. Yarın Almanya'da ileride göreceksiniz. 3 sene sonra size program nasip olur yaparsak Almanya işsizlik sigortalarını neredeyse çok azalttı, artık vermiyor diyeceksiniz. Siz bana soru soracaksınız. Almanya'nın ekonomisi niye bu kadar inişe geçti, bozulmaya geçti? Almanya'dan Türkler akın akın geri dönmeye başlıyor diyeceksiniz. Bunu da göreceğiz.
Ne diyeyim, iyi olsunlar gene de. Düzeltirler umarım. Umarım düzeltirler.
Yani ben haritaya inanırım.
Ders alırlar.
Ben gök bilimine inanırım. Hani geçenlerde biri çıkmıştı ki ben gökyüzüne bakınca bunları görmüyorum. Sen iyi bir körsün herhalde. Gökyüzüne baktığın zaman gel ben sana göstereyim. Hani o arkadaş çıkmış diyor ki ben gökyüzüne bakıyorum da bunları görmüyorum. İyi körsün demek ki. Körsün herhalde. Gel ben sana göstereyim. Gökyüzünde ben hangi açılarla Almanya haritasında nasıl ekonomi bitiyor? Sizle 6 ay önce Almanya programı yapmadık mı?
Ben aynı kelimeleri Scholz'le batışa gidiyor demedim mi?
Yaptık
Bir ay önce ne oldu?
dediniz.
Deutsche Bank battı. Haksız mı çıktım?
Evet, çıkmadınız.
Bu bir büyük sinyal, yanılmıyor.
Matematik hesabınız yanılmıyor.
Bu bir sinyal değil mi? Deutsche Bank niye battı yani? <laughs> Aşk oyunlarıyla batmadı yani. Ekonomisiyle battı. Bunda herkes lütfen uyansın. Bazı mesajları alalım. Şimdi örnek veriyorum. Bir coğrafyacı olarak söyleyeyim size öncelikle. Mesela bulunduğumuz diyelim bu tabakada bir hareket oldu, deprem oldu. Ha, geçti tamam diyorsun. Hayır, geçmedi. Burada bir sallantı olduysa, bak olduysa, o ana kadar da diyelim burada bir sallantı olmadıysa bir şüpheleneceksin arkadaş. Niye oldu bu? Yer altında demek ki bir hareket var. Bir öncü sinyal geldi. Demek ki büyüğü de hazırlanıyor. Gelecek büyük tokat. Yani büyük deprem geliyor. Büyük tokat gelecek yani. Küçük küçük önce bir tokatlar. Sonra arkasından büyük deprem olur ve yıkım başlar. İşte ekonomiyi de böyle düşünün. Deutsche Bank'ın batması Almanya'nın ilk öncü hareketiydi. Haklı çıkacağım. Bakın ben felaket tellalı değilim. Ben gerçekleri görüyorum. Biz matematik ilmiyle, gök ilmiyle çalışıyoruz. Benim Almanya'yı severim. Ben Almanya'ya bir düşmanlığım da yok. Almanya keşke güçlü ve zengin bir devlet olsa. Yine Avrupa'nın patronu olsa. Ben Almanya'nın güçlü bir devlet olmasını isterim. Almanların güçlü olmasını isterim. Kimse tabii yıkılmasın. Niye yıkılsın yani? Kimseye kötü bir şey olmasın. Ama farkındalığının farkına varsınlar. Kuruluş haritaları ve gökyüzünün analizlerine göre ülkenin ekonomisi iyiye gitmiyor. Ekonomi biterse Neslihan Hanım her şey biter.
Her şey biter. Evet, aynı fikir.